Evet arkadaşlar, kanalıma cümleden hoş geldiniz. Ben Gönülce Doğa. Açılış yapayım dedim. Tarladaydım. Fasulye topladım. Patates eştim biraz, söktüm. Yoruldum geldim. Yayladayım. Giresun Kulakkaya Çağman Yaylası'ndayım. Fındık kurutayım kardeşime yaylada. Bekliyorum. Onlar ikinci katını topluyorlar köyde. Ben de kurutayım. Biraz çatıda fındığın. Biraz da ön yanda evin. Buralarda da yel önleri var. Yoruldum. Şu armutu yiyeyim de kalkayım. Orada bir halım var yıkanacak. İkisini yıkadım da biri duruyor. Onu da yıkayayım, içeri öyle gireceğim. Anam çok gök gürlüyor. Allah'ım hayırlısından ayırma, korkutma ya Rabbim. Tosun da yukarıda böğürüyor. Neye böğürüyorsun acaba? Ay. Şuradaki yolluk yudum. Bir yolluk şurada var yudum. Bir daha bu var şimdi, onu da yuyacağım, kaldıracağım buradan. Çok yoruldum, armutumu yiyeyim de. Acaba neye bağırıyorsun? Karardı karşılar. Evet canlar, kanalıma destek. Öyle bağırıyor ki Tosun. Çok yağacak, karardı şiddetli. Bu bize yeter bu akşam. İkimize. Ay devrileceğim. Yeter bu bize. Ay tiken ayağıma battı resmen. Tövbe tövbe.
Göreyim. Çıkayım. O halıyı da yıkayayım. Ondan sonra içeri gireyim. Fındıkların üstünü örttüm. Fasulyeyi de topladım. Patates de içtim. İçeri gidip bir yemek yapayım. Halıyı yıkayayım, kaldırayım. Pancara baksana. Ne güzel.